Sağlıklı bir gebeliğe giden yolun aslında hamile kalmadan çok daha önce başladığını söylesem, bugün genellikle pek de konuşulmayan ama hem anne hem de bebek sağlığı için gerçekten devrim niteliğinde bir konuyu ele alacağız. Prekonsepsiyonel bakım, yani gebelik öncesi bakım. Gelin bu önemli konunun detaylarına birlikte bakalım.
Bakın, bu rakam gerçekten çok çarpıcı. %40. Dünya genelindeki gebeliklerin %40'ı planlanmamış. Bu durum bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Üreme çağındaki her bireyin gebelik planlasın ya da planlamasın, kendi sağlığına çok daha bilinçli ve proaktif yaklaşmasının ne kadar hayati olduğunu.
Peki, diyelim ki bu hazırlık dönemini atladık. O zaman ne oluyor? Ne gibi riskler bizi bekliyor? İnanın bana, bunlar öyle küçük, önemsiz detaylar değil. Şimdi gebelik öncesi bakım sayesinde önlenebilecek bazı ciddi sorunlara bir göz atalım.
Rakamlar durumu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Mesela 20 yaş altı annelerin bebeklerinde ölüm riskinin %50 daha yüksek olması gibi acı bir gerçek var. Ya da anne beslenmesindeki yetersizlikler. Bunlar hem anne hem de bebek için aslında önlenebilir tehlikeler demek. İşte tam da bu yüzden bu konuyu konuşmak bu kadar acil ve önemli.
Evet, bu rakamlar ilk bakışta biraz moral bozucu gelebilir. Ama durun, hemen karamsarlığa kapılmayın. Aslında bu veriler bize bir yol haritası sunuyor. Eğer sorunları biliyorsak çözümleri de bulabiliriz, değil mi? İşte bu soru bizi doğrudan çözüme, yani gebelik öncesi bakıma götürüyor.
Evet, az önce bahsettiğimiz bütün o zorluklara karşı elimizdeki en güçlü cevap tam da bu. Proaktif bir yaklaşımla prekonsepsiyonel bakım. Yani sorunlar ortaya çıktıktan sonra tepki vermek yerine daha en başından bilinçli adımlar atarak sağlığımızı yönetmek.
Peki tam olarak nedir bu prekonsepsiyonel bakım? Tanımı aslında oldukça basit. Gebelikten önce potansiyel ebeveynlerin sağlık durumlarını en iyi hale getirmek için yapılan her türlü önleyici müdahale demek. Buradaki sihirli kelimeler önleyici ve önce. Yani iş işten geçmeden harekete geçmek.
Bu yaklaşımın hedefleri de gayet net ve mantıklı. Sadece kadının değil, bakın bu çok önemli, partnerinin de sağlığını iyileştirmek. Potansiyel riskleri önceden saptayıp en aza indirmek, çiftlerin bilgi düzeyini arttırmak ve gebelik için en doğru zamanlamayı yapmalarına yardımcı olmak. Kısacası her açıdan tam kapsamlı bir hazırlık stratejisi.
Güzel. Peki bu bakım tam olarak neleri kapsıyor? Şimdi işin biraz daha nasıl kısmına, yani pratiğe geçelim. Prekonsepsiyonel bakım sağlığa adeta 360 derecelik, yani bütünsel bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Gelin şimdi bu hazırlık rehberinin bileşenlerine birlikte bakalım.
Bu bütünsel yaklaşımı 3 ana başlık altında düşünebiliriz. Birincisi, hepimizin bildiği gibi bedenimizle ilgili olan fizyolojik sağlık. İkincisi, duygusal ve zihinsel durumumuzu kapsayan psikolojik sağlık. Ve üçüncüsü de en az diğerleri kadar önemli olan yaşadığımız çevre ve sosyal koşullar.
İlk olarak fizyolojik sağlıktan başlayalım. Aslında bu hepimizin az çok aşina olduğu şeyler. Yani doktor kontrollerinden geçmek, beslenmeyi düzenleyip ideal kiloya ulaşmaya çalışmak, sigara, alkol gibi zararlı alışkanlıkları hayatımızdan çıkarmak, eksik aşıları tamamlamak ve hatta evet, diş sağlığını bile kontrol ettirmek gibi son derece somut ve etkili adımları içeriyor.
İşte bu karşılaştırma proaktif olmanın faydalarını o kadar güzel özetliyor ki sol tarafta hazırlıksız bir başlangıç, sağ taraftaysa bilinçli bir hazırlık var. Zararlı alışkanlıkları bırakmak, sağlıklı beslenmeye geçmek, düzenli egzersiz yapmak. Bunlar gibi basit görünen adımlar gebelik sonuçları üzerinde gerçekten muazzam bir pozitif etki yaratıyor.
Ve işte bu slayttaki rakam çok ama çok önemli. Günde sadece 0,4 miligram. Bu, ciddi doğum kusurlarını önlemek için gebelikten en az 3 ay önce başlanması önerilen günlük folik asit dozu. Düşünsenize, bu kadar küçük bir adım ne kadar büyük bir koruma sağlıyor.
Tabii ki iş sadece bedenle bitmiyor. Fiziksel sağlık kadar önemli, hatta belki de her şeyin temeli olan diğer iki alansa psikolojik ve sosyal sağlık. Yani ebeveynliğe zihinsel olarak hazır olmak, hayatın getirdiği stresi yönetmeyi öğrenmek ve en önemlisi güvenli, destekleyici bir çevre oluşturmak, bunlar sağlıklı bir gebelik sürecinin olmazsa olmazları.
Eğer diyabet, yüksek tansiyon gibi kronik bir rahatsızlığınız varsa, işte o zaman gebelik öncesi bakım artık bir seçenek olmaktan çıkıp mutlak bir zorunluluk haline geliyor. Bu durumlarda proaktif olmak hem sizin hem de bebeğinizin sağlığını korumak için atılacak en kritik adım.
Bu tablo her şeyi çok net açıklıyor, değil mi? Mesela diyabeti olan birinin gebelikten önce kan şekerini ideal seviyelere çekmesi bebekte anomali riskini doğrudan azaltıyor. Aynı şekilde tansiyonu kontrol altına almak hem annede organ hasarını hem de bebekte düşük doğum ağırlığı gibi ciddi riskleri önlüyor. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Kronik hastalıkların gebelik öncesinde yönetilmesi, sağlıklı bir başlangıç yapmanın en etkili, en güçlü yöntemi. Bu, adeta kurulacak sağlam bir evin temelini atmak gibi bir şey.
Artık yavaş yavaş toparlarken gelin olayın sadece bireysel bir sağlık meselesi olmadığını, çok daha büyük bir resmin parçası olduğunu görelim. Sağlıklı bir başlangıç, nesiller boyu devam eden bir dalga etkisi yaratıyor. Ve işte o dalga etkisinin en basit, en güçlü formülü tam da burada. Kadın sağlığına yapılan yatırım doğrudan çocuğun sağlığına yapılmış bir yatırımdır. Sağlıklı çocuklarsa sağlıklı ve güçlü bir toplumun temelini oluşturur. Bireyden başlayıp topluma uzanan ne kadar güçlü bir zincir, değil mi?
Kısacası gebelik öncesi bakım geleceğe yapılan en değerli, en anlamlı yatırımlardan biri. Bu yüzden bu sunumu şu soruyla bitirmek istiyorum. Kendi sağlığınız ve ailenizin geleceği için bu proaktif adımı atmaya hazır mısınız? Bence üzerine düşünmeye kesinlikle değer.